Abi ben de yapmam, ben giderim.
Evet gençler, yaklaşık 2 aydır siz de evde esir kaldınız bu Covid dolayısıyla. Ancak bugün izin verildi. Siz de hava alıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Arkadaşlarımızla buluştuk. Gayet güzel hissediyoruz. Ne zaman 2 ay olmuştu yani bizim de. Birbirimizi özlemişiz. Hasret giderdik. Güzel oldu yani. Evet.
Siz neler söylersiniz?
Ya güzel oldu. Hava aldık, hava almış olduk. Hem Ramazan Ramazan güzel oldu. Öyle.
Özlediniz mi gezmeyi?
Yani özlemişiz yani ayaklarımız taşındı. Dolaştık.
Evet, okullar da tatil, arkadaşlarınızı özlüyordunuz. Hasret giderdiniz. Neler söylersiniz?
Sınava hazırlanıyoruz. İyi oldu. Kafa dağıttık. Güzel oldu. Hava aldık.
Siz neler söylersiniz?
Abi şimdi 2 aydır herkes evde. Bu virüsün yayılmaması için. Evet, bu 4 saat bence gençler için çok güzel oldu. Yani bu saatten sonra da yani biteceğini düşünüyorum. İnşallah bitecek. Yani evde kalın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederiz.